Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Balık ve Doğa'dan
Merhaba.
YouTuber arkadaşım Kadir'le beraberiz. Kadir, bugün tutacağız mı bir şeyler?
Vay, inşallah tutacağız. Bakın.
Sezonun kısır dönemleri.
Evet, turna da yumurtaya girmek üzere. Bakalım bu son muhtemelen turna avı. 15 Aralık'ta çünkü yasak başlıyor.
Aynen.
Artık bundan sonra, bugünden sonra Perch'e devam edeceğiz.
Perch'e devam edeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar, yasaklar önemli bizim için. Sürdürülebilir avcılık için. Yasaklara uyalım. Biz YouTuber arkadaşımız olarak sizlere bunu tavsiye ediyoruz. Bize rast gelsin. İyi seyirler. Kim kazanacak Kadir? Yarışalım ya.
Yarışalım. <laughs> Vallahi bakalım. Bura benim mera biliyorsun.
Tamam. Senin mera, ben avantaj dezavantajlı olayım.
<laughs>
Sayı mı boyut mu? Hangisi olsun?
İkisini de yapabiliriz.
Tamam, ikisi de olsun.
O şeyde yukarıya koyarız şöyle şuralara bir yere.
Aynen.
Hani sayı, ölçüm, en son aynen skor olarak.
Skoru mu? Tamam, skoru da yazalım.
Hatta oraya canlı skor bile koyabiliriz yani mesela balık başı.
<laughs> Oo, süper, tamam.
<laughs> Evet.
Tamam, uğraşacağız bu videoya.
Evet.
Tamam, emek harcayalım, yapalım. Hadi bakalım arkadaşlar, tarafınızı seçin.
<laughs>
<laughs> Rast gelsin.
Rastgele.
Hadi bakalım, tebrikler.
Evet, HobimLRF Muhammet abi aldım dedi.
İlk balığı ben aldım arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Oo, bu turna ama.
Turna mı?
Yani. Aa, perch mü? İnşallah, hadi bakalım. Şeye mi giriyor, sana mı girdi acaba?
Ha, yosunu.
Tamam, perch.
İri perch.
Oo.
Evet, salatasıyla beraber geldi. <laughs>
Arkadaşlar işte bu. Neye geldi? Peki.
Pandora palet değil.
Evet. Kadir, sen bu sistemi gördün mü hiç daha önce?
Drop shot mı?
Drop shot'lı ama nasıl bak?
Ha, gezer.
Hayır. Stoperli.
Stoperli.
Ha.
Balık gelince kurşun da aşağıda kalmıyor. Takılmaya son.
O çok iyiymiş.
Anladın mı? Yani
Biz normal düğümle yapıyorum. Ben de yaptım drop shot da.
işte düğüm yok bende bak. Hem istediğim derinliği ayarlıyorum.
Evet, gayet iyiymiş o sistem.
<laughs> Balık bu arkadaşlar. Yemimizde.
Karides kokulu palet değil.
Aynen öyle.
Aa, güzel.
Skor 1.
Evet, 1-0.
Güzel.
Güzel. Güzel bir boy ama şey değil. 20-22 falan var. 22 vardı değil mi?
22'den fazla.
Var, fazla mı?
25'ten fazla hatta. 27 santim falan.
Aynen güzel balık.
Arkadaşlar salıyorum.
Gönder gitsin.
Darısı başınıza.
İnşallah.
Hadi bakalım. Haydi bismillah. Şöyle git bakalım yakışıklı.
Evet.
Süper. Rastgele arkadaşlar.
Hadi rastgele. Evet, aldım sonunda. Muhammet abi 1-1. Muhammet abi uzağa gitti şöyle HobimLRF. Bakalım skoru eşitledik.
Batuhan nereye geliyorsun koşa koşa? Nereye geliyorsun koşa koşa? Evet. Dur. Evet, şöyle güzel bir perch. Evet, skor 1-1. Haberi yok daha onun. <laughs> Evet, salımını gerçekleştiriyoruz. Hadi git bakalım. Evet, gitti. Evet.
Ah be! Kurtuldu.
Kaçırdın mı?
Kaçtı ya.
Senin için kötü de benim için iyi bir haber.
<laughs> Kaçtı ya.
<laughs>
Çok iyiydi. Hadi bakalım.
Bakalım belki bana gelir. Benim de oltası da.
Nasıl oynattı?
<laughs>
Arkadaşlar yarışmada skoru değişecekti ama değişemedi ya. Yok yok.
Allah, ben de bir yandan aksiyona devam ediyorum seni çekerken.
Tabii. Bu mübah. Sevin. Ama ısrarlı aldı bu arada söyleyeyim yani şey değil. Hani bir kere vurdu.
Aha.
Bekledim. Aynı şekilde tekrardan.
Yiyeceğim ulan dedi.
O zaman yeme çıktı demek.
Aynen ısrarcı oldu yani artık.
Şöyle ben de eşitliği değiştirmek için mikro sandalkite geçtim tekrar.
Takip var.
En sevdiğim yeme. Bakalım bununla aldım perch'ü de. Devam ediyoruz. Biraz yıprandı ama devam.
Ben bugün Pandora'cıyım. Sen Savage Gear.
Evet.
Hadi bakalım.
Ya Savage Gear'a bir sempatim var. Niyeyse isminden mi? Böyle hoşuma gidiyor şeyi. Ürünleri.
Pandora'nın da bu palet tail'ları çok şey. Çok yumuşak aksiyonu. Tam Perch'ün böyle hani yavaş zamanında keyifle avlayacağı bir yem şeklini veriyor formunda. Ben o yüzden çok seviyorum denemeyi. Ki şaşırtmıyor da.
Evet. Öne geçme şansı Muhammet abi için. Bakalım bu büyük gibi.
Ha.
Sanki büyük bir balık.
Ah be. Turna.
Turna.
Bir an güzel bir perch zannettim.
Bunun skoruna ne diyoruz arkadaşlar?
Bunun sorununa ne diyebilirim ama sistem bak yine çalışmış.
Sistem bu arkadaşlar. Benim drop shot bu.
Stoperli sistem kayıyor.
<laughs>
Çok iyi.
Bunun puanı var mı arkadaşlar?
Var olmaz.
Olur. Bunda bir ama.
1 mi?
Balık başı.
Tamam, balık başı 1.
<laughs>
2 oldu o zaman.
Bak kurşunu emmiş hemen sistem.
Değil mi? Nasıl?
Kurtarmış. Çok güzel sistem ya.
Sistem ben seviyorum ya bu sistemi. Hoşuma gitti yani.
Uy.
Drop shot'ta bence güzel bir boyut kazandırıyoruz.
Evet.
Kesinlikle.
Hem bakın hem yem kaybolmuyor hem takılmıyor sağa sola. Direkt balıkla temas ediyor.
Tabii kurşun. Ya sadece yem değil, şu an kurşun da önemli yani şu anki duruma göre.
Evet, kaliteli bir kurşun kullansam şey yapabilirdi.
Tabii.
Ama şu an ben hani çok kaliteli bir şey kullanmıyorum. Yem yine Pandora arkadaşlar.
Palet değil.
Paletleri çalışıyor.
Evet.
Aa, dikiş mi attık? Ha, yok.
Yok yok.
Tam da ucundaymış ha yemde.
Vallahi.
Az daha skor gidiyordu.
Değil mi?
<laughs> Benim de olta takıldı. Şu an bekliyorum balık geldi diye.
Sırf arkadaşlar skor olsun diye kameramı açmadım ya.
<laughs>
<laughs> Şey, tasmalarken kaçıyor ya.
Vampir dişlere bak.
Evet.
Ama Pandora bir şey olmaz.
Heh, kırgamışımı. <laughs> Sırta bakar mısın ya?
Aynen bak şeyi çok güzel.
Simsiyah sırt.
Sırtı düz çizgi, yanları benek benek bak.
Baksana.
Evet.
Görüyor musun deseni?
Sırt düz çizgi, yanlar benek.
Çok güzel bir renk kodu şeyi var değil mi şu an?
Aynen.
Renk kodu.
Mükemmel ya.
Renk kodu var.
<laughs> Bir yara bere de almamış şu benim tuttuklarım gibi.
Temiz.
Bayağı sağlıklı yaşamış.
Sal bakalım.
Bırakalım o zaman büyüsün.
Sal bakalım.
Evet.
Haydi bakalım. Git büyü, bir metre ol öyle gel. Canavar.
Aa, inşallah.
Evet.
Timsah.
Kadir, duygularını alalım.
Duygularım bugün kısır bir gündü.
Evet.
Bir tane perch aldık. 3-4 tane yem taktık.
Evet.
Biraz sıkıntılı geçti. Ama yani genelde kışa doğru işte su çekildiği için biraz daha yaklaşıyoruz ortaya doğru ve bunlar dolma baraj olduğu için eskiden yani altında ne olduğunu bilmiyorsun. Ağaç olabilir, kök olabilir, her şey.
Evet.
İşte su çekildiği zaman böyle bir sıkıntı oluyor. Ama kanolarla gelmediğimiz için pişmanız.
İnşallah o da olacak.
Hava çünkü çok güzel.
<laughs> Su da çok yatık.
Yani evet, üşürüz diye şey yaptık. Hani bizimki de çünkü şişme kano olduğu için yanları bez. İçeriye su alıp ama hava çok güzel yani.
Aşırı şekilde yaz günü gibiydi.
Evet.
Peki kullandığın sistem neydi?
Kullandığım sistem normal jig sistemi. Diğer videolarımda da kullandığım yemler. Hani ekstra bir ekleme yapmadım.
Jiket silikon mu?
Evet. Jiket silikon.
Drop shot değil.
Drop shot bir denedim ama onu da taktım kurşunu. Bu ama senin sistemini deneyeceğim.
Her şey takılıyor bugün.
Benim sistem hoşuna gitti değil mi?
Evet, gayet iyi bir sistem ya.
Stoperle drop shot.
Evet, hem istediğin mesafe ayarlayabiliyorsun hani meranın durumuna göre alçak ya da yüksek.
Kesinlikle. Bir de balık takılmalarda da balıkta da sıkıntı yaratmıyor. Videoda sonunda kazananı görecekler zaten.
Evet, <laughs> maalesef.
<laughs> Evet, ne olduğunu görecekler ama biz şimdi söylemeyelim.
Evet.
Biz çünkü yayınlayacağız ya, sayı skorunu vereceğiz.
Ha? Evet.
İnşallah öyle bir av geçti. Güzeldi. Ama seninle tanıştığıma ve seninle av yaptığıma çok memnunum.
Ben de öyle abi. Ağaç.
Güzel bir insansın. Bu işe gönül vermiş bir insansın. İnşallah çok da iyi yerlere gelecek kanalım bence.
İnşallah.
Yeter ki işte samimi bir şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz hepimiz.
Evet.
Allah sana da inşallah uzun uzun videolar ve güzel güzel trofeler diliyorum.
İnşallah.
Evet, şimdilik bu kadar. Evet, ekip toplanıp gidelim mi? Hadi bakalım yavaştan.